Merhaba sevgili dostlar. Şimdi uzun araştırmalarım sonucu ana arı yetiştirmek için kutu aldım. Aldığım kutu böyle yarım çerçevelik bir strafor kutu. Yaptırayım mı, satın mı alayım diye çok araştırdım. Küçük kutular var piyasada, çok küçük, ticari amaçlı. Onlardan <clears throat> mı alsam diye düşündüm. Daha önce de kullanmıştım ama o kutularda çok büyük sıkıntılar var. Kutular çok küçük olduğu için çok fazla terkler yaşanıyor arkadaşlar. En son yaptıracaktım. Yaptırmanın da hani çok fazla olmadığı için hani böyle kaliteli usta bulmak zor arkadaşlar. O yüzden yapıyorlar. Orasını burasını beğenmiyorum. Sıkıntılar çıkıyor. Sonra akabinde yeni yaptırmak gerektiğinde de hani ölçüsü tutmuyor. Ya ben biraz milimetrik bir insanım. O yüzden sıkıntı olabiliyor benim için. Hani bu tarz şeyler böyle milimetrik ufak tefek ayarları, görüntüyü falan önemsemeyen insanlar için önemli değil ama ben böyle yaptığım bir şeyden zevk almak istiyorum. O yüzden araştırdım. Araştırmalarımın sonucunda da bu kutuları almaya karar verdim. Şöyle arkadaşlar, görüyorsunuz kutunun altı tamamen açık. Havalandırmalı. Buradan ana arı girişi buradan arkadaşlar. Böyle ufak bir şeyi var. Kapatabiliyorsunuz. Altı dediğim gibi komple havalandırmalı. Ayakları çok güzel plastik. Altı plastik. Üstü strafor. Straforun kalitesi çok iyi arkadaşlar. Gerçekten yani birine dokundursanız tahta der. Bunu strafor demez. En çok beğendiğim olay şu yemlikler arkadaşlar. Yemliklerin altı çerçeve. 4 tane yarım çerçeve alıyor. Yani şunun altı da bir çerçeve. Çok küçük bir şey var burada. Yemlik var. Yani bu kutuya yetecek kadar. Yani bu tam dolduğunda iki çerçeve bir arısı oluyor. Bu şekilde. Şu ölçülerinden biraz size bahsedeyim arkadaşlar. Çünkü benim için önemli. Bazı arkadaşlar da almak istiyordur. Şöyle arkadaşlar, yarım çerçeve tam çerçeve kanalı 26 santim. Böylesine de 16 santim geliyor. Yüksekliği ise, toplam yüksekliği ise 27 santim arkadaşlar. 25 santimlik çerçeve kullanılıyor. Şöyle bir tanesini yaptım.
Onu da göstereyim size. Bu arada kapağın içi de tamamen strafor ve tamamen buraya basıyor. Üzerine naylon örttüğünüzde şurupluk için böyle bir aparat var, süzgeç var. Bunu şurupluğa denk getiriyorsunuz. Naylona bunu yapıştırıp veya zımbalayıp hani şurup falan verirken akşamları veya gündüz işte arıyla hiçbir temasınız olmuyor. Arı çıktı girdi gibi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Böyle arkadaşlar, 4 çerçevede bu şekilde içine gayet güzel oturuyor. Çerçeveleri böyle arkadaşlar. Tam bir yarım çerçeve ebatında. Görüldüğü gibi. Kenarlar plastik. Birbirine geçiyor. Bunun için en sevdiğim özelliği, kutudan diyelim ana arınızı aldınız. Bu kutu kışın ne olacak deyip bu çerçeveleriniz de heba olmuyor. Çerçeveleri de birleştirip isterseniz arısıyla birlikte ana arısını aldığında böyle birbirine geçiyor. Geçmesi çok kaliteli arkadaşlar. Yani geçtiğine tamamen sağlam bir çerçeve oluyor. Hani piyasada tahta veya başka türlü ürünler de var. Onları beğenmedim ama bu ürün çok hoşuma gitti. Yani burada bile tırnağını bile düşünmüşler. Bu tırnak bile buraya geçiyor arkadaşlar. Hani hiç oynamasın diye. Yani adamlar her şeyini düşünmüşler. Demonte şekilde arkadaşlar geliyor. Demonte şekilde geliyor. Böyle çerçeveler bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim bunu da. Çerçevelerinizi şöyle monte ediyorsunuz. Şöyle çerçeveleri bu şekilde monte ediliyor. Tahtasını, her şeyini milimetrik kesmiş adamlar, göndermiş. Sizin sadece yapmanız gereken bu çerçeveleri böyle birleştirip akabinde telini çekiyorsunuz. Mumunuzu takıp devam ediyorsunuz. Çerçeve deliklerini de düşünmüşler arkadaşlar. İstediğiniz yerden, hatta şuradan göstereyim. Ben iki tane kullandım. Niye iki tane kullandım? Plastik bir malzeme sonuçta. Çok fazla aşırı bir mukavemeti yok. Yani tahtayla aynı. Tahta çerçeveleri de çok sıkıştırdığınızda bir santimlik çerçeveleri buradan şey yapıyor. Yamulma yapıyor. Bunu da sıkıştırdığımda istediğim ebatlarda buradan yamulma yaptığı için ben böyle ikili olarak kullandım arkadaşlar. Ürün güzel. Gayet memnunum. Bundan sonra alacağım ürünleri de Bu firmadan almaya karar verdim. Hoşuma gitti. Göstermediğim bir tek özelliği ne kaldı? Şuraları da arkadaşlar böyle geçmeli klipsleri var. Bu şekilde. Yani üstüne tahta mahta koymanıza gerek yok. Ayakları da böyle açılı yapılmış arkadaşlar. Dışarıya doğru fil ayağı şeklinde. O yüzden de yani bayağı sağlam duruyor. Devrilme gibi bir olasılık da olacağını zannetmiyorum. Ağırlığı da herhalde bir 2-2,5 kilo civarında vardır çerçeveleriyle birlikte. Ürün dediğim gibi gayet kaliteli arkadaşlar. Yani alacak olan arkadaşlara bilgi mahiyetinde göstereyim dedim. Göstermediğim bir de şu kaldı, onu da göstereyim. Hani çerçeveler bizim kovanlarımıza uyar mı diye. Benim de şimdi iki çerçeveyi birleştirdiğinizde arkadaşlar onun da ölçüsünü vereyim. Yani hep piyasada bakıyorsunuz standart çerçeve, standart çerçeve diyorlar. Ama hiç herkesin standardı farklı oluyor. Şöyle arkadaşlar içten içe 43 geliyor. Şu çerçeve basan yeri de şöyle ölçtüğümüzde 47 santim geliyor arkadaşlar. Bunu da şöyle söyleyeyim. Diyelim biraz daha geniş kovanınız varsa şu uçlarını tam sokmazsınız veya buralara küçük iki tane mesela 1 santimlik, şurada 2 santim çünkü. Yani bu çerçeveyi azıcık daha yarım santim daha uzatabilirsiniz. Hatta 2 santim, evet 2 santim geliyor. Yani iki taraftan birer çıta çaksanız ama altlarını da aynı işlemi uygulamanız gerekiyor. Yani 48 lira çıkartabilirsiniz. Bizim bu Karadeniz'de 48 santim genelde çerçeveler. Ama milletin hani ortalama dediği 47.8 santimdir. Bunlar da 47 ama benim kovanlarımda 47 santimle 48 santim olacak şekilde ben kovanlarımı ayarladım. Çünkü kimi 47 kullanıyor çerçeve, kimi 47,5, kimi 48. Hepsini kullanabilelim diye ben kovanlarımın çerçeve şeylerini o şekilde ayarlıyorum. Ürün güzel arkadaşlar. Almak isteyen arkadaşlara fikir olsun diye. Çünkü ben araştırdığımda doğru dürüst bir bilgi bulamadım. Böyle yardımcı olmak maksadıyla bu bir video çekeyim dedim. Ben gerçekten beğendim arkadaşlar. Türkiye'de bu kalitede ürün üreten insanlar da varmış. Gerçekten yapanlara çok teşekkür ederim. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.